Merhabalar hocam. Bugünün konusu yastık batar mı?
Yastık batar. Seninle birlikte takip ettiğimiz vakalarda da görüyoruz. Boyun ağrısı ya da baş ağrısı olan vakalarda bir yastık batma hikayesi arada bir yerde mutlaka ortaya çıkıyor.
Peki bu durum baş ağrısı yapar mı?
Baş ağrısı yapıyor. Boyun kaslarının çok büyük bir kısmı baş ağrısı yapıyor. Birkaç tane kas var. Özellikle boyun bölgesinde çok tipik baş ağrıları yapar.
Peki bu durumu kişiler nasıl anlayabilirler?
Nasıl anlayabilirler? Birincisi günlük yaşamdaki hani bu basit hareketlerimiz vardır. Böyle onaylayıcı ya da böyle küçük düzeltici boyun hareketlerimiz vardır. Bu hareketler kaybolur. Ya da kişi eliyle birlikte ensesine bir miktar şöyle dokunduğunda hassas noktaları bulabilir. Bu bize o bölgede yastık batması ile ilgili hassasiyeti de aslında gösterir.
Peki bu ne sıklıkla meydana gelmektedir?
Keşke bunun bir sıklığı olsaydı, keşke, ama yok. Yani yazın, kışın gibi bir şey olsaydı ya da belli dönemlerde olsaydı yok. Ne zaman ki psikolojik olarak yoruldular ya da işte fiziksel olarak yoruldular, o dönemde bu yastık batması şikayeti tekrar ortaya çıkabilir.
Peki kişiler bu durumla nasıl baş edebilirler?
Nasıl baş edebilirler? Birincisi boyun bölgesi kaslarını düzenli olarak gevşek pozisyonda tutmalılar. Yani günlük yaşamda düzenli olarak orayı kontrol etmeliler ya da verilen germe egzersizlerini doğru bir şekilde yapmalılar. Bir diğeri de bir fizyoterapiste görünmeleri ve şikayetlerini olduğu gibi doğru bir şekilde anlatmaları ve buna uygun olarak hem uygulama, manuel tedavi ya da egzersiz tedavilerine başlamaları gerekmektedir.